Çocuklar yatağa girince tüm ayılar zıplarlar neşeyle.
Benim biraz su içmem gerekiyor.
İşte bu kadar. Şimdi uyumaya hazırım. Gözünü açık tut sen. Sana iyi geceler. Tekrar
Gidiyorum zaman uslu bir kız oluyorum.
Çocuklar yatağa girince tüm ayılar zıplarlar neşeyle. Koca ayı. Şimdi de şöyle bir sorun var.
Bakayım A. Bir de Y'de Y. Şimdi bir de I. I. Oku bakayım. A.
Demek daha uyumadın öyle mi? Aa, ne gündü ama. Ya hepsi uyuyor ya da uyumak üzereler. Koca ayı. Şimdi de şöyle bir sorun var. Battaniye sanki yeterince sarmıyor gibi. Uyusan, uyusan. Gözünü açık kocaman zıplamakla dönüp durur yatakta çık tut sen. Mini sana uykucu
Pembeden beyaza bakın. Pembeden beyaza. Bu şekilde yukarıdan aşağı çalıyoruz.
Bir gün bir esnasına ev halkı uçtu. Yolda düşündüm bizim çocuklar ayı ormandan inip şehre gitti.
Paylaşabilir misin acaba? İşte bahsettiğim şey buydu.
Seni
Peki siz dişlerinizi fırçalıyor musunuz?
Ayı avlanmanın armudunu yesin ayılar.
Evet, babacığım bana ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Balılar
Masallarla Büyüyoruz projesi Midyat Kaymakamlığı Sayın Ahmet Solmaz Bey Bey'in tavsiyesiyle ve önerisiyle biz böyle bir yola girdik. Geçen sene Midyat Halk Eğitim Merkezi'nde tiyatro kursunu veriyorduk hem çocuklara hem yetişkinlere yönelik. Dolayısıyla bu fikirle bize geldiğinde böyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Köylere gidip, merkezdeki okullara gidip çocuklarla tiyatroyu, masalları buluşturabilir miyiz fikrini e, hiç düşünmeden tabii ki çok güzel olur bizim çocuklarımız için. E, çünkü özellikle köydeki e, çocukların, öğrencilerin sosyal etkinliklere, tiyatroya karşı e, uzak oluşlarını görüyoruz. Buralara kadar tiyatronun gelmesi gerçekten biraz zor. Öğrenci, yetiştirdiğimiz öğrencilerimizle beraber, tiyatroya meraklı öğrencilerimizle beraber köy köy dolaşıyoruz şu anda. Geçen sene evet ilçe merkezlerinde yaptık. Bu sene artık köylere gidiyoruz.
Ee, biz köylere gelerek köy çocuklarını eğlendirmek, onları sosyalleştirmek için e, bu projeyi yaptık. Öğreterek eğlendiriyoruz aslında biz bu projede. E, köy çocuklarının olması da ayrıca beni mutlu ediyor. Çünkü köy çocuklarının imkanları kısıtlı. Biz buraya gelerek onların imkanlarını genişletip onları eğlendirmek için geldik ve e, gerçekten de çok mutlu oldum ben kendi adıma. Onlar da mutlu oldular, çok sevindiler. E, bu projeyi e, başlatan Kaymakamımız Ahmet Solmaz'a da teşekkür ediyorum.
İlk defa okulumuza böyle bir etkinlik yapıldı ve çocuklar çok eğlendi. Bu etkinliklerin devamlılığını istiyoruz. Çünkü köy okullarında bu tür etkinliklere ulaşmak çok zor olduğu için çocuklar e, eğlenemiyor, daha doğrusu sosyalleşemiyor. Tiyatrodan bir haberler e, genel olarak. Bu yüzden bu tür etkinliklerin daha fazla olmasını istiyoruz. Köy okullarına daha yoğunlaşılmasını istiyoruz her, her anlamda. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Okulumuza Maşa ile Koca ile geldi. Okulumuzda tiyatro oldu. Birlikte eğlendik, güldük.
Birlikte zıpladık. Birlikte alkışladık. Bugün tiyatro geldi okulumuza. Ayı ve Maşa eğlendiler, dans ettiler. Ayı, ayı geldi, oynadık birlikte, dans ettik, zıpladık birlikte. Her gün gelsinler bizim yanımızda oynayacağız. Birlikte oynayacağız. Ayı gelecek, hep beraber oynayacağız. Güzelce şarkılar söyleyeceğiz.
Maşa ile Koca Ayı bize danslar yaptı. Maşa uyuyamadı. Koca Ayı ilk önce dedi ki Maşa dişlerimi fırçalayacağım. Gitti fırçaladı. Sonra su içti. Sonra yastığında bir şeyler vardı. Koca ayı gitti ona böyle böyle yaptı. Koydu. Sonra battaniyesi küçüktü. Maşa koca ayı gitti onun üstüne serpti, büyüttü.
Koca Maşa eğlendik. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.